Arkadaşlar merhabalar. Maalesef ülkemizde de koronavirüsü iyicene can sıkmaya başladı. Hükümet ve devletimiz belli bir önlemler almaya çalışıyor. Belli bir tedbirler almaya çalışıyor. 65 yaş, 60-65 yaş grubundaki büyüklerimiz lütfen bu uyarılara dikkate alın. Sizler evden dışarı çıkmayın. İhtiyaçlarınızı genç arkadaşlarımız karşılasınlar. Ve genç arkadaşlarımız da hijyenik kurallarına uysunlar lütfen. Hijyenik kurallarına dikkat edelim. Biz hijyenik kurallarına dikkat edebilirsek, dikkat edersek bu virüs belasından kurtulma şansımız olur. Ama bu hijyenik kurallarına dikkat etmezsek tabii ki virüs gelip de bizi koruyacak değil ya. Virüs gelecek, bize bulaşacak, bir türlü bizi rahatsız edecek, hasta edecek, bilmem ne olacak. Onun için lütfen hijyenik kurallarına uyalım. Mümkün olduğu kadar da büyüklerimiz 60-65 yaş grubunun üstündeki büyüklerimiz lütfen hem kendiniz için hem sevdikleriniz için hem ülkemiz için lütfen dışarı çıkmayın. Hepinize sağlıklı günler.